Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Air süspansiyon ayarı geldi. Fazla uzatmadan şey yapalım. Şimdi motor ayarlamaya giriyoruz. 100 ve 10 motoru aldınız. Buradakileri alınız, zaten orijinal. V10 motor olması çok önemli. Çünkü 200 binlik olursa ön fazla kalkar. Bak şimdi bu ayarları ya fotoğraf çekin ya da bir yere yazıp şey yapın. Bu kadar. Sonra ağırlık merkezini de bakın. Böyle getirin. Sonra şimdi bakalım <clears throat> oyunda nasıl olacak. YouTube'da görmüşsünüz bazen hani böyle jip araçları şey oluyor ya. Böyle şimdi adam geliyor böyle önü hoplata hoplata gidiyor. Bakın. Şimdi bakalım. Güzelce oluyor. Böyle ayarların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bakalım. Bakın hem güzel manevra da var, yol tutuşu. Böyle ön kısmı böyle gaza basınca şey oluyor, kalkıyor. Hadi görüşürüz. Bay bay.